Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugün itibariyle kripto para piyasasını incelediğimiz takdirde hafiften düşüşlerin geldiğini görmekteyiz. Durumların böyle olduğu bugün de kripto para analiz şirketlerinden biri olan Alphractal, Bitcoin'in son piyasa hareketleriyle alakalı önemli açıklamalar yaptı. Aynı zamanda son yükselişlerle beraber balina hareketlerinde de bir takım değişiklikler olduğunu aktardı. Analiz şirketinin son açıklamasına göre genellikle balina olarak adlandırılan büyük yatırımcılar, Bitcoin'in geçtiğimiz günlerde seksen yedi bin doların üzerine kısa bir süreliğine çıkmasının ardından long pozisyonlarını kapattıklarını ve short pozisyonlar açmaya başladıklarını aktardı. Analiz şirketi açık pozisyon piyasa değeri oranının yeniden yükselişe geçtiğini ve bunun da piyasadaki kaldıraç oranının arttığına işaret ettiğini belirtti. Baktığımızda tarihsel olarak genelde bu tür zamanlarda kaldıraç oranlarındaki bu tür artışlarda potansiyel olarak kitlesel likidasyonlara yol açtığı gözlemlenmiş. Yani bu tür durumlarda genelde büyük volatil hareketler gerçekleşmiştir. Bundan dolayı özellikle önümüzdeki süreçlerde büyük fiyat dalgalanmalarına karşı biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Baktığımızda alt destek noktaları ilk olarak seksen iki bin beş yüz, biraz daha aşağıda seksen ve yetmiş sekiz bin dolar civarlarında destek noktaları bulunmakta. Direnç noktası ise seksen altı seksen sekiz bin arası, diğer taraftan da doksan doksan iki bin arasında yer almaktadır. Önümüzdeki süreçlerde bu noktalara dikkat etmek fayda sağlayabilir. Aynı zamanda açtığımız işlemlerden ve önemli gelişmelerden faydalanmak isterseniz aşağıda bıraktığım açık Telegram grubuna gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.